Başla.
Arkadaşlar, ben de Mustiko. Bugün yanımda tekrardan Süleyman var. Yeni bir Clash Royale videosuyla birlikte karşınızdayız.
Evet arkadaşlar, geldim. Bugün birbirimizi cezalandıracağız.
<laughs> Bugün karşılıklı olarak yok. Sadece ben Süleyman'ı cezalandıracağım.
Görüyorsunuz mu arkadaşlar?
Sadece ben. Neyse.
İyi, göreceğiz bak.
At, at. Çok konuşma. Bu ne?
Hadi lan, hadi hadi hadi.
Evet. E, çekilişli bir şeyler yapacağız bugün.
Doğru, çok doğru.
Süle Süleyman'ı çekeceğiz.
Çekilişli bir şeyler.
<chuckles>
Ha, tamam, şimdi
Bu ne? Ee, yok.
bunu alayım. Bir de buna o güzel kartlar.
Abi.
Ha.
Bana balıkçı geldi. Ben balıkçı aldım hocam.
O balıkçıyla ana kule açtırırsın ama.
Yapacağız.
Ne otuz ile ana kuleyi ereksiyon haline getirebilirsin.
<chuckles> üç nokta beş.
Hemen bir gece cadısıyla başlayayım hocam.
Evet, biz yine alev topu atalım.
Muhalef topunla yedi cet.
Uğraşmadan.
Hop. Evet, şöyle ani bir hata getirdi.
Hı. Evet, şimdi ana kuleyi açabiliriz. Balıkçı çekerse.
Ama yok lan, açtıramadın. O yarasılar bitiriyor orayı.
Hayır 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 hayır. Ana kuleye vuramadı ki, balıkçıya vurdu full.
Tamam şimdi
Neyse hemen be. Hemen hemen hemen.
bayağı lazım. Şimdi Prens de atalım.
Oo. Abi prens olmadı ya valla. Ben seni neyle durdurabilirim?
Yürü.
Ben seni neyle durdurabilirim?
Yürü.
Ananı s- Durduramadım.
Şak. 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 Bir tane de şöyle hayvanatlık yapayım mı? <laughs>
<chuckles> Daha e, birinci dakikada Süleyman bizi
Valla çok aşırı barzo bir destem var.
belli oluyor.
Mega Şövalye, Yıldırım, Prens, daha ne olsun. Şimdi biraz iksir de olsun. Aa, balon atmış lan, görmedim. Şimdi buz büyücüsü.
Kulesi vardı.
Daha Tesla'm dönmedi. Haberin olsun.
O zaman şöyle yapacağız. Ben baloncuyla çekeceğim, avcıyla bitireceğim. Çek. Bam. Çok güzel. Bir daha. Öldü ama. Nereye çekeceğim?
Hayır.
Tamam.
Hop. Son anda.
Lan kuleye vur en azından ya.
Mesela şu önde götürüyoruz maçı. Güzel bir maç oluyor.
Ya sana gelince güzel tabii ama.
Bazı bazıları için güzel değil.
<chuckles>
Şimdi yine bir iksir de olsun çünkü bayağı ağır bir deste. Şöyle yine arkadan yok. Neyse tamam, vursun. Derken vurmasın. Yok vurmasın, dur. Lan ne oluyor? <laughs> Dur.
<chuckles>
Ben soldan atağa kalkacaktım.
Lan oğlum şey e, buzcuyu bitireyim derken baloncu onu çekti ya, onu unuttum.
Buna Tamam şimdi şuradan bir hata çıkalım.
Yapma yapma be yapma.
Yallah.
Lan atamadım da bitirdiler hemen.
Şak şak şak.
Allah belanızı versin sizin kart gibi.
Valla çok şanssız eşleşmeydi Mustafa Baba için. O yüzden yapacak bir şey yok.
Top. Bu nasıl deste lan? Buna oğlum çarpma marpma da yok.
Arkadaşlar bu... Neyse arkadaşlar üç taş. üç üç.
<chuckles>
Sen de şöyle emoji atalım. Tebrik ederim. Yok lan yanlış emoji dur. Heh. Tamam şimdi ikinci çekiliş atıyorum.
Ben bu desteği beğenmedim hocam.
Hoca tatmin olmadı. Attım şimdi bu ikili olanından. Heh.
He, bak bu iyiymiş.
Şimdi bunu al. Bu arada Mustafa'nın klanının ismi çok güzel bakarsanız.
<chuckles>
<laughs> Neyse. Tamam.
Özenle seçtim.
Şimdi bunu alalım. Bu iyi olur bence. Bir de ne alsak lan? Bunu alalım. Benim de çok saçma oldu bu arada ha. Harbiden.
Benimki de bir oğlum madenci ne ya?
Şimdi
Madenci oynanır mı Allah için ya?
o madenciye bir şey atmayacağım. Şimdi.
Zaten vursana vurmasana <chuckles> aynı.
Oh. <laughs>
Golem ne ya? Golem ne? Ortadan tamam benim için sorun yok. Benim için sorun yok. Buraya gel. Golem çek.
Matlık yaptım. Abarttım biraz da. Yok lan yanlış attım Tesla'yı.
Evet. O, e, golem gelmedi.
Şimdi o benim de bir iksirim de olsun da bir şeyler yapalım.
Senin iksirin dolana kadar ben kuleyi alacağım sen bekle.
Şimdi hayır. <laughs> Reddediyorum. Şimdi dur bir dakika.
Aa cehennem kuleye gitti.
Tamam o, o ölecek. Tamam güzel. Tamam lan savunduk. Vallahi çok malca bir hareket yaptım ama iyi bari telafi et.
<chuckles>
Şimdi o bir tane vurur mu? Vallahi vurdu, helal olsun.
Bravo yüz elli hasar verdin. Şimdi bu oyunu kazan.
Evet kazanacağım. Ne oluyor lan dur. Mustafa böyle ikili atıyor ya kartlar, benim gözüm dönüyor ama. <laughs>
<chuckles> Bu da bizim taktiğimiz.
İşte
Allah'ım yarabbim ya. Bu iki
parmaklarınız Mustafa olmayabiliyor.
parmaklarını neyse.
<laughs> Ne, neyse.
Seviyorum.
Bir tane kar topu. Oo okçular da denk geldi.
Ya yeter yeter atma artık atma.
Şimdi arkadan bir şunu yollayalım.
Ben de devle karşılık vereyim ama.
Bak.
<chuckles>
Hayır hayır. <laughs> Tamam bu kafes atalım. Ateş ruhu.
Şöyle şak. Ya yapacak bir şey yok. Benim iksirim bitti şu an.
Kafeste madenci kavga etse Kafes
Aha, aha dövdü. Benim kafesçi dövdü onu.
Cidden çok pis dövdü hem de. Hemen büyülü okçu.
Bak şimdi rünleri var.
Ar- arkadakileri bitir. Arkadakileri bitir. Büyülü.
Senin güçlendireceğin karta sokayım. Gitti orada iki tane minyonu güçlendirdi.
<chuckles>
Şimdi ikinci golem.
Abi ne oluyor ya? Dur ya.
Of of yine Barzo deste geldi. Bir tane uçan makine. Ateş ruhu. Bir de adı ruhu var ya destede, hızlı dönüyor.
Senin desteğini sikeyim.
Hop ah be, tahmin tutmadı.
Tahminine elinde ne var ne yok atıyor. Aynı bunu ya. Yemin ederim aynı bu, bu emoji gibisin o.
Of of. Neyse.
Kardeşim ayıp olmasın, sen oyunu kazan. Ben de artık madenciyle senin e, ana kuleyi açarım.
Arkadaşlar Mustafa için şanssız eşleşmeler. Şimdi şu Mega'yı atalım. Bak Mega bence güzel geçer. Mega çekiliş.
At. At. At onu at at.
Atalım hocam. Hemen. Oh hapşırdım. Evet şimdi geldik bana göre oyunun en iyi V S moduna. Ben burada Pekka'yı alacağım. Bir güçlü kartımız olsun böyle hayvan gibi vuran.
Seni, seni gidi top. Ben alacaktım da neyse. Ee, o ben bunu alacağım ya.
Yani on dört seviye.
on dört seviye Pekka'm gitti. Ve bunları alayım.
Ah be. Onu alıyorsan o ben laneti yapıştırırım direkt.
Hayır oğlum, alacaktım ben onu. Neyse tamam. O zaman ben de zehiri ve şeyi alırım. Hog, Hog Rider'ı alayım ben.
Hog Rider. Ee, atak kartını aldı Mustafa. Şimdi biz de felaket alalım. Bir de ne alalım? Atak kartı olarak ne alayım lan? Ha. Neyse ben şu anlık almayacağım. Altın şövalye çekeyim.
Benim alacaklarım belli zaten. Ve onun yerine
Mustafa güzel deste vurdu ha. Bir tane büyülü ok. Bir tane de he tamam lan, köstebek olsun atak kartı.
tamam, ben de bunu alıyorum. Senin köstebeğin mi kösteğin mi neyin varsa yok edeceğim.
İki tane atak kartı hadi.
Ben de top aldım hocam. Benim destem bu. Bol şans.
Bir şey diyeyim mi? Böyle çok kafa kafaya desteler ha. Güzel geçebilir maç.
Hı hı. Ama aşırı ve aşırı yine şey deste aldım da neyse. Bence Süleyman e, yuvarlak.
Arkadan bir...
Benim düşüncem.
Hayır, hayır. İlgilendirme.
Şimdi top geldi. Top, aa, mini Pekka geldi. O mini Pekka'ya ne atalım? Ulan elimde o kadar kötü gelmiş ki amına koyayım.
Gerek, gerek de yokmuş ya şeye. Mini Pekka'ya.
Gelir mi lan? Vallahi gelmedi.
Hayır gelmez. Gelmez hocam. Vurdu, güzel vurdu hatta.
Hadi. İyi.
Ne yapacağına bağlı.
Şimdi koşalım. Koşalım şöyle.
O zaman gel.
O hepsini alacak onların.
Lan almadım.
<laughs>
Lan ne oluyor? <chuckles>
Dört tane kaldı. Şimdi bir köstebek.
Nereye atıyorsun onu? He?
Şuraya attım. Hadi lan vurun lan iki tane. Lan kime vuruyorsun senin ben nenenin nesli?
<chuckles> Hedef yükseltelim.
<laughs> Gitti o yanındaki bombacıya vurdu.
Oo, yapma ya. Birader sen bence geri dön.
O ne fişekçi? Fişekçiyi şöyle. Lan oğlum onu niye öldü?
Yemin ederim. Geri dön. Döndüremedi. Oha lan nereden vuruyor? Lan senin kartlarını var ya şimdi tutup s- öpeceğim.
Hoş. Hadi. Haydi goblinler.
O, oğlum zehir işe yaramıyor mu?
İyi lan.
Heh. Zehir işe yaramıyor sandım. Çok yavaş vurdu. Unuttum bir de şey olduğunu he.
Öyledir.
Rage olduğunu unuttum, güzel.
Era yedi.
Ne?
Şimdi. Era yedi dedim de bir an.
Hadi boss. Come on.
Hayır. Hayır hayır.
O şey,
Hayır. Son anda attım.
o şeyi yüzüme kapatma patron, korkuyorum. Oğlum nereye uçtu? Oha. Neyse benim işime geldi. Hiç umurumda değil yani. Geri git de vur.
Sen de bundan atayım.
Geri git de vur. Geri git vur. Lan gitsene.
Geri git vur. Emir, emir kipi kullan. <laughs>
Tamam. An o kuleyi aldın.
Ha şimdi. Kulelerin canları birbirine
Şimdi, şimdi, şimdi. Yakın, evet yakın. Güzel oldu bizim için. Şöyle zehir yapıştırayım ben.
Tamam o iskelet. Hadi lan vurun bir tane.
Güzel bombacı bitirdi. İskelet vur.
Hayır.
Benim Hog Rider bir yapıştırdı. Çok güzel. Çok güzel. Onu ben şöyle topla durdursam.
Lan.
Ama yine rage, rage atarsın diye ben tekrardan şey bastım.
Of ya.
Evet. Beklediğim an. Beklediğim an.
Ama olsun, bombacıyı kestik orada. Hadi Pekka.
Top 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 top. Heh.
Pekka hadi. Pekka vur.
Oğlum.
Oy.
Bu fişeği biz boşuna mı atıyoruz ya? Oğlum adam gözünün önünde vursana. Orospu.
Pekka çok dengeli. Bir tane daha atak mı gelelim?
Senin Pekka'nı. Tamam bir tane daha atalım. Bir tane daha at. Bir daha yenileyim. Bir daha yenileyim.
<laughs> Tövbe tövbe. Arkadaşlar yani maksat içerik zaten.
Aynen aynen ondan.
Öyle oğlum.
At at hadi.
Bir şey kanıtlamaya çalışmıyoruz yani. Şimdi dur.
Konuşma lan.
Hayır. Tamam yine üçlü attım. Adam akıllı başka bir şey yok ki. Öbürleri böyle sikko sikko şeyler. Ben siz aladım. Ben de aldığım kartların spoilerını niye Mustafa'ya veriyorsam ama. <laughs>
Ona göre alacağım ben de. Of geldi benim adam.
O aa iksir golem mi aldın lan, gördüm yukarıda.
Yok yok. <chuckles>
He. O benim destek güzel oldu lan, üç nokta dört.
üç nokta beş mi dört mü benim de öyle.
Tamam. O bol şans dedi. Bunu geri çevirmeyelim. Bak bir de tokmak atıyor. Tebrik ederim şöyle.
Oğlum on bir level teorisi yemin ederim ya. on bir level niye böyle?
Neyi on bir level derken?
on bir level teorisi var biliyor musun?
Ha biliyorum.
Ay senin ananı avradını. Uzaklaş.
Hayır. Git tane vur lan.
Tut. Helal.
Ulan o kadar şey boş.
Vur. Güzel.
Heh, iyi. Şimdi bakalım Mustafa bir şey atacak mı önüne? Atmadı.
<chuckles> İksirim yok patron.
Benim de yoktu bu arada. Ondan korktum yani. Şimdi arkadan bir şifacı.
Hayır yapma yapma yapma. İksir golemi mi var?
Yok lan öyle şeyler yok.
He korktum.
Salın bir de.
Keşke iksir golemi olsaydı.
Güzel. Yok lan iksir golem olsa daha kötü olurdu. Uy çok iyi oturdu lan.
Hadi.
Gördün mü prenses şunu? Tek at diske doğrusuna.
Ha, lan dedim nereye yok oldu da anlam veremedim. Abi yapma ya.
O değil de Mustafa daha geliyorum ha.
Niye, yine ya yemin ederim yine. Bıktım artık.
Vur. Aha. Oğlum vur. Vur. Şimdi. Bu arada elektroluğu ana kule açtırabiliyorum biliyorsun değil mi onu?
Ha, yanına bir şey koyuyorsun tek tık tık koyuyor.
Dur o zaman yap bakayım. Diyeceğim ana kule açtırayım zaten.
<chuckles> Ne yapayım ama?
<laughs> Yani bir anlamı kalmadı. Şimdi. Ben bu Kara Prens'e bir şey atmayacağım ya. Cadı alır herhalde onu. Bakalım. Aldı.
Ya ne var ya şimdi.
Şöyle bir şey yaptım.
Zaten oyunu kazanamayacağım, bari çirkeflik yapayım yani. Neden yapmayalım? Allah belasını versin.
Şimdi. Öfke. Bir de dondurayım, hayvanatlı olsun.
Allah belanı versin.
Oha lan, bir kaldı. <laughs> Bir kaldı can. Neyse arkadaşlar, V S'ler böyleydi.
Böyle videonun al.
<laughs> Evet, Mustafa için pek de iyi bir video olmadı.
Evet, savaş günlüğü gözüküyor mu?
Neyse ben daha kahvaltı yapmadım.
Yok.
Kahvaltı yapmadım.
Evet, savaş günlüğü böyle. Sü- Süleyman'ın oynadığı destelere bak.
Sen de videoyu sonlandır. Videoyu sonlandır hadi.
Süleyman'ın oynadığı desteler böyle.
Evet. Oh.
Elektro Dembele falan var da neyse. Bugünlük affediyorum seni ama başka bir zaman sana hiç acımayacağım. Seni aşırı cezalandıracağım.
Bak, tarifemi uyguladım. Tarifemi uyguladım.
Sen konuşmayacaksın.
Neyse hadi videoyu kapat. Hadi. Hadi hadi videoyu kapat. Hadi hadi.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.